Koca ayı, bugün harika bir gün. Piknik yapmaya ne dersin?
Oo, tabii ki Maşa. Ne güzel bir fikir. <laughs> Piknik sepetimizi hazırlayalım ve ormanda keyifli bir gün geçirelim.
İşte lezzetli sandviçler, taze meyveler ve bolca meyve suyu. Şimdi piknik örtüsünü yayalım ve yola çıkalım.
Hep birlikte doğaya çıkmak ne güzel. Maşa, piknik sepetini evde unuttuk.
Aa, hayır. Ben çok güzel şeyler hazırlamıştım. Ne olacak şimdi?
<laughs> Tamam, sakin ol Maşa. Ormanda da güzel şeyler bulabiliriz. Belki de daha eğlenceli bir piknik olur.
Koca ayı, burada gerçekten çok güzel çiçekler var. Kokuları da mis gibi.
<laughs> Evet Maşa, doğa bize gerçekten harika bir gün sunuyor. İşte doğanın güzellikleri.
İşte piknik sepetimizi doldurduk. Hadi geri dönelim ve pikniğimizi yapalım.
Harika fikir Maşa. Ve bak, kelebekler bile bizimle dans etmeye geliyor.
Çok acıktım.
O zaman hemen mutfağa gidelim ve birlikte yemek yapalım.
La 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 la. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. La la la.
Ah, koca ayı, bana yardım eder misin? Bu tabağı düşürdüm.
Maşa, senin sakarlıklarına alıştık. Maşa, lütfen biraz daha dikkatli ol. Her şeyi dağıtıyorsun.
Özür dilerim koca ayı. Biraz daha dikkatli olacağım. Kim o? Hoş geldiniz. Akşam yemeği için tam zamanında geldiniz.
La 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 la.
Şimdi oyun zamanı. Belki de saklambaç oynayabiliriz.
<laughs> Saklambaç harika bir fikir. O zaman hemen başlayalım.
Evet Maşa, herkes için harika bir gün oldu. Şimdi dinlenme zamanı.
Koca ayı, bugün seni parkta görmek çok güzel.
Ben de çok mutluyum Maşa. Seninle vakit geçirmek her zaman harika.
Bak, sana bir sürprizim var. Bu sihirbaz asasıyla basit numaralar yapabiliriz.
Ne kadar eğlenceli. Göster bakalım bana bir numara.
İşte böyle. <laughs> Bir nesneyi kaybedip geri getirebilirim.
Harika bir numara. Ben de denemek istiyorum. İşte kaybolan şey geri geldi.
Vay be! Ne eğlenceli bir gösteri. Siz gerçekten harikasınız. Evet, çok eğlendik. Teşekkürler Maşa ve Koca Ayı. <laughs> Biz de eğlendik. Bir dahaki sefere daha büyük bir gösteri yapalım. Ne dersiniz?
Kesinlikle. Bir sonraki gösteri için daha fazla hazırlık yapabiliriz.